Evet sevgili arkadaşlar, işte geldik, buradayız. Biz bu işte ustayız diyoruz ve bu yıla harika bir programla gireceğiz. Bu sene o sene deyip atanacaklar ordusuyla inşallah sene sonuna kadar güzel güzel videolarda güzel güzel sorular çözüp hem de konuyu öğreneceğiz. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki matematiğe başlamadan önce hep sorular geliyor. Hocam bu konuya nasıl başlamam lazım? Nasıl çalışmam gerekiyor? Çok korkuyorum. Ön yargılarım var. Ben de matematiği patates edecek miyim diye çok soru geldiği için en azından bu tanıtım videosuyla şöyle aklınızdaki tüm sorulara hem de endişelere bir cevap vereyim istedim. İlk olarak ne yapıyoruz? Bakın videolarda hem K P S S hem de A G S olacak şekilde size güzel bir program hazırladım. Peki bu programda neler olacak? Öncelikle matematiğe karşı ön yargımızın olmaması lazım. Neden? Çünkü sizden önce on yıldır, bakın video anlatıyorum, on yıldır sizi hazırlıyorum ve sizin gibi olan ya da işte matematik noktasında hocam ben çok zayıfım, eksi netlerdeyim, bunu yapabilecek miyim, başarabilecek miyim diye sorular soruyorsunuz ya. Evet arkadaşlar, sizden öncekiler gibi sizler de başaracaksınız. Önce buna inanmanız lazım. Daha sonrasında da tabii ki benim söylediklerimi harfiyen yerine getirdiğinizde bakın sene sonunda siz kendiniz göreceksiniz sınavda yaptığınız neti. Onun için şimdiden söylüyorum, hemen bu videonun altına matematik netinizi yazıyorsunuz ya da matematikle ilgili olan duygularınızı yazıyorsunuz, isteklerinizi yazıyorsunuz ve aynısını ta son video gelince aynı şekilde isteyeceğim. Aradaki farkı siz kendiniz göreceksiniz ve inanamayacaksınız. Oturup sevinçten ağlayacaksınız. Evet, şimdi arkadaşlar bu yılın bakın videoları hem K P S S hem de A G S olacak şekilde video ders notumda zaten bunu ne yapacağım, anlatacağım. Şimdi öncelikle ne üzerinden gideceğiz? Hangi kitap üzerinden gideceğiz? Bakın bu sene gördüğünüz gibi K P S S video ders notum bu şekilde bakın çıktı ve şu an yargı yayınevi nokta com üzerinden buna ulaşabilirsiniz. Videolar bu kitap üzerinden harfiyen birebir ilerleyeceğim. Bu ne? K P S S. Bunun bir de aynısının arkadaşlar bakın A G S'si var. A G S. Bu A G S'de ise bakın konuları yazdım. Gördüğünüz gibi otuz sekizinci konudan itibaren, yani geometri hariç aynı kitabın bir de ne olacak? A G S'si olacak. Peki niye böyle yaptık?
Yani şundan dolayı ya bu kitap üzerinden de hazırlanabilirsiniz. Hocam ben A G S'ye hazırlanıyorum. Yani bu kitabı alsam olur mu? Tabii ki olur, ancak fazla para ödeme. Neden? Şurada bakın geometri kısmı atılmış hali bunun A G S olarak yine yargı yayın evi nokta com üzerinden buna ulaşabileceksiniz. Evet, o zaman şimdi hadi bakalım konularda nasıl ilerleyeceğiz? Konular, sorular nasıl geliyor? Şöyle tek tek böyle ayrıntılı bir şekilde ders anlatır gibi. Şu an tabii konuya girmeyeceğim, matematik konusu anlatmayacağım ama yani konuların isimlerini bir öğrenmemiz lazım. Ne yapmamız lazım? Yani bizim için önemli olan yerler neresi? İşte Ö S Y M hangi konulardan soru soruyor? Ya da işte atıyorum nelere dikkat etmeniz lazım? Net arttırmanız için hangi konuların üzerine daha çok eğilmeniz lazım? Daha çok soru çözmeniz lazım? Bunu şöyle güzel bir şekilde öğrenelim. Bakın arkadaşlar, ilk konumuz temel işlemler olacak. Birinci konumuz temel işlemler. Yani hocam ben matematiği bilmiyorum, anlamıyorum, ne yapacağım dediğinizde en temelden alıyorum, en zayıftan. Bizim kameraman bu seneki bayrama göre anlatıyorum. Bayram bir ses ver bakayım bir.
Evet öğretmenim.
Evet, bayrama göre. Bayram anladığında siz de anlayacaksınız arkadaşlar. Bu yıl onun için toplandık buraya. O başardığında <laughs> hepimiz başarmış olacağız. Şimdi temel işlemlerle başlayacağım. Bakın sonrasında temel kavramlar diye gideceğiz. Tek çift sayılar. Ö S Y M'nin bakın kesin, yani sınavda biliyorsunuz sınavımızda K P S S için otuz tane sorumuz var. A G S'de ise on beş tane sorumuz var. Ortak olan konuları zaten şimdi hepsini söyleyeceğim. Yani geometriye kadar bakın burada otuz yedi olan numaraya kadar ortak. Hem K P S S hem de A G S konuları aynı. Tabii ki otuz sekizden itibaren burası K P S S'de var ama A G S'de yok. Yani geometri K P S S'de var, A G S'de yok. Peki konularda tek çift kesin soru geliyor. Asal sayılar, ardışık sayılar, faktöriyel, sayı basamakları, taban aritmetiği, bölme bölünebilme, asal çarpanlar, EBOB, EKOK diye ilerleyeceğiz. Özellikle söylüyorum bakın şimdiden. Arkadaşlar lütfen, lütfen şuraya kadar dayanın. Bak EBOB, EKOK konusuna kadar neden biliyor musunuz? Burası matematiğin en zor olan yerleri. Burayı açtığımızda var ya artık yokuş aşağı inmeye başlayacağız. Çünkü olay bitmiş olacak. Özellikle söylüyorum bakın bu konularda beni lütfen iyi bir şekilde dinleyin ve buralarda hani hocam ben zorlanıyorum. Çünkü burası yoruma dayalı olduğu için burada genelde kopma oluyor. Burada direnirseniz bundan sonrası sizin için netlerinizin arttığı konular olacak. Onun için söylediklerime can kulağıyla arkadaşlar önem verin. Bakın EBOB EKOK buraya kadar geldik. Peki burada özellikle şunu söylüyorum. Benim taktiklerle temel kavramlar diye bir kitabım vardı arkadaşlar. Önceki yıllarda çıkartmış olduğum sarı kitap. İşte bunu bu yıl temel matematik diye değiştirdim. Bu kitap mutlaka buraya kadar olan konularda bakın on iki yani EBOB EKOK'a kadar olan konularda mutlaka yanınızda olsun. Taktiklerle temel matematik. Bunu da zaten göstereceğim. Ne yapmanız gerektiğinin onu da ayrıntılı bir videosunu çekeceğim. Tabii ki sonrasında netlerinizin arkadaşlar artacağı ve umutlarınızın artacağı ve yüzlerinizin güleceği konuya doğru geleceğiz. Rasyonel sayılar, ondalıklı, basit eşitsizlik, üslü köklü diye devam edeceğiz. Ta ki nereye kadar biliyor musunuz? İşte sizin artık şuradan itibaren bakın buralar daha çok böyle sayısal işlemlerin olduğu konular. Daha çok bakın netlerinizin artacağı olan yerler. Buraya kadar güzel güzel geleceksiniz. Aslında buraya geldiğimde de şunu fark edeceksiniz. Sizin tam burada bakın görüyorsunuz problemlere geçiyorum. Yani en büyük problemleriniz, hani genelde e, diyorsunuz ya hocam ben problem çözemiyorum, problemlerle aram yok dediğinizde aslında buraya geldiğimde problemlere olan bakış açınız değişecek. Aslında problemler yapabildiğinizi göreceksiniz. Neden mi? Çünkü bu konuların hepsinde özellikle her konunun sonunda problemlere ait yorum gücünüzü arttıracak sorularla sizi aslında burada siz farkında olmadan ben sizi problemlere hazırlayacağım. Onu da düşündüm. Yani problemlere hazırlayacağım. Biliyorum çünkü sıkıntılarınızı biliyorum arkadaşlar. Ne yaşadığınızı, matematikte olan probleminizi ya da netlerinizi nasıl arttırmanız lazım, bu sınavı nasıl kazanmamız gerekiyor, sınavda hangi soru tipleri geliyor. Biliyorsunuz ki Ö S Y M artık tarz değiştirmeye başladı. Yorumsal sorular geliyor. Ben bunu üç yıldır, dört yıldır söylüyorum. Bas bas bağırıyorum. Artık diyorum arkadaşlar adamlar yeni nesil biraz daha böyle yorumsal tarza sorular sormaya başladılar. Özellikle problem taraflarında yine tabii ki temel sorular geliyor. Ancak bizim hedefimiz sonuçta matematikten net çıkarmak. otuz soru geliyorsa bunun yirmi tanesini en kötü yirmi ve üzerini yapmak. on beş A G S'de geliyorsa bunun on iki on üç tanesini çözebilmek atanmamız için, kazanmamız için. Başka yolumuz yok. Sizi sizden başka kimse kurtarmayacak. Ben anlatacağım, size yol göstereceğim. O yolda giderseniz inşallah sonu güzel olacak. Buna inanın. Şimdi daha sonrasında arkadaşlar bakın özellikle söylüyorum. Bu kitapta yani hani burada e, bu konuları anlatırken yanınıza mutlaka destek olacak şekilde yani video ders notum olacak.
Yanında işte atıyorum soru bankası olacak. Soru bankasının yanında taktikler serim var. Bakın burada temel matematiği bitireceğiz. Sonrasında rasyonel sayılar, ondalıklı, basit eşitsizlik, mutlak değer. Yani buraya kadar olan kısımda benim taktiklerle e, rasyonel sayılar kitabım yanınızda bulunacak. Oradan da ilerleyeceğiz. Yani burada bir, hatta ben size kamp hazırladım. O kampın da detaylarından bahsedeceğim. Sonrasında üstü köklü çarpanlar diye devam edeceğiz. Problemlere geldiğimizde buradaki işte bakın en çok sorunun geldiği bölüm oluyor burası. Burayı da yavaş yavaş tane tane anlaya anlaya soru çöze çöze ilerlediğimizde burayla ilgili de sıkıntılarınız kalmayacak. Özellikle bakın burada en çok soru nereden geliyor? Sayı kesir problemi, yaş problemi. Ö S Y M karışımdan fazla sormuyor, iş havuzdan fazla sormuyor. Yüzde kar zarar fazla, bakın bu geliyor, kesin geliyor. Hız problemlerinden kesin soru geliyor. Mesela burada bakın üslü köklü sayılar kesin soru geliyor. Hani netlerinizi arttıracak ya da işte atıyorum ondalıklı, basit eşitsizlik, mutlak değer, bunlardan kesin sorular geliyor arkadaşlar. Peki sonrasında bakın yine grafik, küme, küme problemi, işlem, modüler aritmetik. Burada ise grafikten mesela soru soruluyor. Kümelerden bir tane soru geliyor. İşlemden e, hani artık Ö S Y M işlem konusundan bazen soruyor, bazen sormuyor. En azından bu konularda görmüş olacağız. Sonrasında en çok sevdiğiniz, bayıldığınız konu permütasyon, kombinasyon, olasılık konusunu göreceğiz. Ve fonksiyon, sayısal mantık diyerek matematik bölümünü bitireceğiz. Bakın buraya kadar olan kısım bizim A G S ile ortak olan bölümümüz. Bakın burası A G S. Hani diyorsunuz ya hocam bu videolar kimler için geçerli? Bakın arkadaşlar artık anlata anlata, yani <laughs> söyleye söyleye dilimde tüy bitti. Bir sınavda matematik varsa bu konuların hepsi orada geçerlidir. Hocam ön lisans için geçerli mi? Hocam lise için geçerli mi? Gibi sorular sormayın. İçinde matematik olduğu sürece bu konuları, yani bu videoların hepsini izleyebilirsiniz, patates edebilirsiniz. Peki şimdi niye ben buraya A G S yazdım? Çünkü A G S'de yani akademi giriş sınavı, yani öğretmen adaylarımız için buraya kadar konularımız. Yani artık burada bizim için olay bitiyor. Çünkü konumuz artık matematik değil. Hani e, burada bölümün adı sayısal yetenek, e, değil mi? Yani sayısal yetenek. Çünkü artık matematik kavramı yok orada. Buraya kadar bu konuları gördük. Sonrasında K P S S adayları için bakın burada gördüğünüz gibi geometri bölümüne geçeceğiz. Geometri bölümünde de yine e, video ders notundan, soru bankasından yararlanacağız. Aynı zamanda da taktiklerle geometri kitabını burada kullanacağım. Bakın elli tane konumuz var arkadaşlar. Olsun.
İstediği kadar konu olsun. Ben size bu konuları en detaylı bir şekilde güzel güzel anlatacağım ve bunun da size bir programını hazırladım arkadaşlar. Bunu da bu videonun altına P D F olarak paylaşacağım. Şimdi hocam şu kitapları bir görelim değil mi? Dünya gözüyle bir görelim diyenler için ben hemen yine şöyle kitaplarımı alayım. Bakın video ders notum arkadaşlar yargı yayın evi nokta com üzerinden ulaşabilirsiniz. Soru bankama da yine aynı şekilde bakın e, yargı yayın evi nokta com üzerinden en uygun fiyatla ulaşabileceksiniz. Evet, K P S S konularımıza bunlar üzerinden ilerleyeceğiz, başlayacağız. Peki amacımız ne? Fullemek. Yani benimle hazırlanıyorsanız arkadaşlar amacımız bizim fullemek. Başka yolu yok yani. Bu sınavı patates edeceğiz. Bu sınavın adı K P S S olmuş, A G S olmuş, A B V olmuş, <laughs> ne olursa olsun amacımız belli. Yine konular bakın burada gördüğünüz gibi her bir konunun başına ben burada kutucuk koydum. Neden biliyor musunuz? Bu konuları bitirdikçe şöyle bir tik atın. Bir rahatlayın. Yani konular gittikçe şöyle bir kendinize bir gelin. Yani programa özgü ilerleyeceğiz dedim ya. Sayfa numaraları hepsi zaten bunun üzerinde olacak. Bakın tüm konular var. Bu K P S S. Bir de bunun aynı şekilde A G S üzerinde de aynı format. Sadece orada ne yok? Geometri yok. Bakın sonrasında konuları geçtik. Evet, K P S S adayları için size elli günlük detaylı bir kamp yaptım. Babası evladına yapmaz. Bak anası kızına yapmaz. <laughs> Onu söyleyeyim. Şimdi bu kampımız arkadaşlar gün gün gidiyor. Yani elli gün boyunca ne yapacak, ne yapacağınızı ben size zaten söylüyorum. Bakın birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün bu şekilde. İlk on günlük programı sadece ben burada e, bu şekilde verdim. Bu videonun altında P D F'e detaylı bir şekilde ulaşacaksınız. Oraya ben link koyacağım. Oradan indirip masanızı şöyle duvara asın. Orada gördükçe beni hatırlayın. Beni hatırladıkça matematiği hatırlayacaksınız. Ve konuları işleyeceğim. Ben konuyu anlatacağım. Hemen sen burada hangi videoyu izlediysen videoyu yazacaksın. Soru bankasından. Yani hangi sayfadaki soruları çözeceksin. Bak ona kadar hazırladım ve sonra dedim ki bu yetmez. Belki işte atıyorum yanında ek bir kaynak istiyorsun. O zaman özellikle ilk başlarda temel matematik bu kitap bakın yani daha öncesinde sarı kapaklı e, temel kavramlar olarak çıkartıyordum. Ama bu sene işte temel matematik diyerek değiştirdim. Bunun dışında zaten bir şey yok. Sadece kapak farklı. Yine çözümleri, videoları, soruları, e, her şeyi göreceksiniz. Bakın bu şekilde Bunu göreceğiz. Yine bu kitap üzerinden yani sayfaları belirtiyorum. Diyorum ki temel kavramlar kitabı, temel matematik. Bak hatta burada bile temel kavramlar yazıyor. Bunu zaten değiştireceğim. Bu kitap üzerinden bak görüyorsunuz sayfa sayfa hangi konuda hangi bölümü nereyi çözeceğini en detaylı bir şekilde yazdım. Tek yapman gereken bu programı indirip videolara başlamak ve kitaplarda yanında olması lazım. Bakın arkadaşlar, benim amacım, şivem bile değişmeye <laughs> başladı bunu anlatırken. Yani bunu, bu kazanmak. Yani benim amacım sizi kazandırmak, sizin atanmanızı istiyorum. Ve bunu yaparken de yani bakın belki bunun karşılığı hani e, çok çok farklı fiyatlar olabilir. Tek yapmanız gereken kitabı alıp masa başına geçip çayınızı kahvenizi alacaksınız. Videoyu açacaksınız. Film tadında bu, yani sanki bir dizi izliyorsunuz. Bu diziyi bitireceğiz. Birlikte bitireceğiz. Sezon, sezon sonuna geleceğiz yani. Finale geleceğiz. Finalde inşallah atanmak olacak. Peki bu kitaplara nereden ulaşacaksınız? Bakın hepsini gösterdim. Video ders notları, soru bankası, konu anlatımı, deneme, A G S için hani söylemiş olduğum işte A G S video ders notları dedim ya. İşte bu kitabında bakın kapağı bu şekilde. Yine onun da soru bankası farklı olacak. A G S yazıyor. A G S adayları için, yani öğretmen adayları için, akademi giriş sınavı için burada özel bir çalışma yaptık. Bu özel çalışmada da yani ne yaptık? İşte atıyorum video ders notu, soru bankası, denemesi hepsi size özel arkadaşlar. Yine orası için de program var. Orada da otuz günlük programı göreceksiniz. A G S adayları da ne yapacak? Bu linkin altından A G S otuz günlük A G S kampını indirecek. Ve bu kitaplara en uygun şekilde nereden ulaşacaksınız dedim. İşte yargı yayınevi nokta com üzerinden ve değişimin farkında ol dedik. Değil mi? Bu şekilde inşallah sonu güzel olacak. Taktikler kitapları da arkadaşlar bu şekilde yapacağınız tek şey benim burada söylediklerimi ve anlattığım, videolarda anlattığım, verdiğim ödevleri harfiyen yerine getirmeniz ve dediğim gibi, bakın başında da söylediğim gibi sizden isteğim şu an bu videonun altına hayallerinizi yazın, netlerinizi yazın. En son videoya geldiğimizde kendiniz de göreceksiniz. Hem netlerinizi hem de o hedeflere ulaşıp ulaşamayacağınıza bakın siz karar vereceksiniz. O zaman ne yapıyoruz? Çayınızı, kahvenizi ve kitaplarınızı alıyorsunuz. Videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.